Koşullarını elbette göçürmek istiyorsun ama ev çok içine sindi.
Yani şu ana kadar gördüklerimin içinde en içime sinen o.
Evet, en içine sinen ev. Herkes maddi koşullarını gö- gözden geçirmek ister. Ama ev çok içine sindi.
Yani evin içime siniyor olması ama bunu alabiliyor olmamı netleştirmiyor. O yüzden düşünmek istiyorum ya zaten.
Doğru.
Yani e,
Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu işin maddiyatıyla ilgili bir sürü parametre var. Ama ev en içine sinen ev.
<laughs> evet, bunu söylüyorum zaten. Ev içime sindi ama her içime sinen şeyi de ala...
Amanın yerini değiştireceğiz. Evet, bütün evler için maddi koşullarını gözden geçirmen lazım. Ama bu ev en içine sinen ev.
Allah'ım nereden çattık bu adamı ya?
Alalım demiyorum ki. Hadi senin maddi koşullarını hiç yormayacak bir teklif verelim buraya.
Teklif mi? O ne ki?
Hı hı.
Zaten alabileceğim rakamı söyledim size.
Az önceki çok güzel denk geldi. Kapanışın en önemli parametrelerinden bir tanesi amalı cümleyi tersine kurmaktır. Deneyelim mi? Ev çok güzel ama biraz pahalı.
Biraz pahalı ama çok.